O coşkun akan hayat nehrinin bütün imkanlar onun içinde. Aşk, sevgi, para metafor olarak.
Hı hı.
Aşk, sevgi, para, cinsellik, her şey, başarı. Sadece ebeveynler insanları toplumun ortalamasına indirmez. Sanatçılar da bunu yaptı yıllardır. Arabeskler, şunlar bunlar. Eğer sen yetmiş yaşında bile kanın deli akıyorsa, yani böyle gürül gürül, Ganj Nehri gibi akıyorsa ve sen oradan böyle olduğu gibi onu daraltıp, o zaman hiçbir şeyden korkma. <laughs> Düşünsene kendini, <laughs> hani çingeneleri aşağılıyor önce, onlardan aldık seni.
Evet.
Yani orada hem ırkçılık var, hem de çocuğu kork.
Evet.
Ne bu? Başta da söylemiştim, tekrar edeyim. Ee, ortalama e, toplumun e, insan enerjisinin seviyesine indirgemek. Ben pandülümle baktığım zaman yüzlerinden yirmi beş çıkıyor herkeste. Yüzlerinden yirmi beş.
Hı.
Eh, yani. Evet. İç güveysinden hallice.
Düz insan olmak üzere yetiştiriliyoruz hocam.
Tabii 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 düz sıradan nor, yani yuvarlanıp gidiyoruz durumu.
Hı.
İç güveysinden yuvarlanıp gidiyoruz. Yüzde yirmi beş. E ne oluyor? Erken yaşlanma, hastalık, bir şey daha var. Tabii bu en önemlisi kanımızdaki güçle birlikte. Hayatı şöyle bir metafor kullanalım. Coşkun akan bir nehir düşünün. Mesela en coşkun akan dünyanın en nehri ne olsun? Bildiğimiz Ganj Nehri mesela.
Mesela.
Himalayalardan geliyor değil mi?
Hı.
Ganj böyle derya, deli gibi akıyor.
Hı hı.
Hayatı öyle bir metafor. Hayat öyle bir şey diyelim.
Evet.
Sen ne yaptın? Yüzde yirmi beşe indirdin mi? O coşkun akan hayat nehrinin bütün imkanlar onun içinde. Aşk, sevgi, para metafor olarak. Aşk, sevgi, para, cinsellik, her şey, başarı falan.
Hı hı.
Sen onu küçülttün, küçülttün, küçülttün. Minicik bir borudan damla damla akan bir suya dönüştürdün. İşte iç güveysinden hallice borusu o.
Hı.
Yuvarlanıp gidiyoruz borusu. Bazı da şeyler, sürünüyorum hocam mesela.
Evet.
Sürünüyorum. Öyle bir şarkı var biliyorsunuz.
Var.
Gülden Karaböcek'in şey, sürünüyorum diye. Çok da güzel bir bestesi var.
Hı hı.
Sesi de çok güzel. Ama sürünüyorum diye şarkı olur mu ya?
E, toplum bunu istiyor, o da bunu söylüyor. Sadece ebeveynler e, insanları toplumun ortalamasına indirmez. Sanatçılar da bunu yaptı yıllardır. Arabeskler, şunlar bunlar. Bakın,
Enerji mi tüketti?
tabii enerjiyi düşürüyorlar. Kendine acıma nameleri, inni, inler gibi şarkı söyleyerek. Bunu en çok yapan kişinin Emrah'ı, dünya, şey, Türkiye'nin en zenginlerinden birisi. Tabii burada da bir yaman bir çelişki var yani. Yüzlerce gayrimenkulü var arkadaşlar. Yüzlerce. Hani boynu büküktü? Ne oldu?
Yani.
Dinliyorsa mesaj olsun.
Hmm.
Çünkü satıyor.
Evet.
Yani iş yapıyor çünkü. Topluma hizmet ediyor olumsuz anlamda.
doksanlar bu, bu anlamda gerçekten şeydi. Yani küçücük, yani o yaşlarda bizlerin böyle bangır bangır arabesk dinledi. Arabeske kin o a, hani ajitasyon sözlerine, müzik tarzını eleştirme, eleştirmiyorum. Yani o sözlere maruz kaldığımız bir süreçti. Ben yetim, yüzsüz, ben işte şey yani biliyorsunuz hep sözler öyle.
E tabii canım, ben e, e, ben Bakırköy'de oturuyordum. Her gün minibüse biner, işte Beyazıt'a giderdim. Oradan Sultanahmet, yani Beyazıt'a indiğin zaman e, Aksaray'a, her, bütün İstanbul'u ayağının altında her yere gidebiliyorsun.
Evet.
Yani o minibüslerde gidip gelene kadar bir tür işkence çekerdik. Bir de böyle renkli ışıklar koyarlar. Orhan Gencebay, Ferdi Tayfur, işte Hakkı Bulut çalar falan filan. Yani şimdi batsın bu dünya. Ne demek? Batsın bu dünya.
Dünya bitsin, kıyamet kopsun yani, değil mi?
Evet. Batsın bu dünya. Ben doğarken ölmüşüm. Yani.
Bunlar, bu, bu sözlerin enerjisine de hani gelecek olursak bunlar da çekiyor aşağı, sömürüyor değil mi hocam?
Tabii canım, şimdi müzik ve sanat yoluyla verilen mesajlar direkt bilinçaltına gider.
Hmm. Evet.
Düşünsene, sen onu minibüste dinliyorsun, evde dinliyorsun. O, o yani minibüs böyle bir de sallanıyor ya, beşik gibi. Sen böyle o sırada transtasın. Minibüs duruyor, kalkıyor, gidiyor. Sallanıyor falan. Müzik geliyor böyle. Bassın bu dünya, ben doğarken ölmüşüm. Enerji tık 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 tık. Ha. İndi mi yüzde yirmi beşe? Şimdi o az önce söylediğim sesi çok güzel olan Ee, hani oyuncakları oynatılmayan e, kişi.
Evet, menajer.
Şimdi Ganj Nehri ne oldu? Küçüldü, küçüldü, küçüldü. Bir borudan aktı. Şimdi sen bir single yaptın, sesin harika bir şarkı yaptın.
Hı hı.
Ama ödüm patlıyor meşhur olmaktan. Bakın sesi olağanüstü bir sesti. İsim vermiyorum özellikle.
Tamam.
Olağanüstü bir sesti. Ben dinledim, şok oldum yani. Hani ses yaptı.
Böyle yaptı mı? Piyasaya çıktı mı hocam?
Ama kimsenin haberi yok.
Ha, tanıyor musunuz?
Kimsenin haberi yok.
Ha, haberimiz yok.
Ben zor bela, yani bir kere bir kanalda bir çıktı böyle. O kadar sonra kayboldu. Neden?
Aa,
Çünkü kendisi korkuyordu. Ve onu öne çıkarmaya çalışan o ünlü şarkıcı zorla ona bu şeyi yaptırmış belli ki. Sonra duyduk ki e, genç yaşta vefat etti. Tık diye.
aa.
E tabii işte. Onu söylüyorum.
Yaşam enerjisi yok. Bitmiş.
Yaşam enerjisi bitiyor. Ee, onun için uzun yaşamak mı istiyorsun?
Evet.
Hani delikanlı sözü nereden geliyor? Delikanlı. Anlatıyor işte her şeyi. Kanı deli akan demek. Kanı enerji dolu demek. Delikanlı. Eğer sen yetmiş yaşında bile kanın deli akıyorsa, yani böyle gürül gürül, Ganj Nehri gibi akıyorsa ve sen oradan böyle olduğu gibi onu daraltıp, o zaman hiçbir şeyden korkma. Hiçbir şeyden korkma. Bir diğer enerji düşürücü, bu arada saatimiz ne kadar oldu bilmiyorum. Yani
Şu anda tam bir saat oldu hocam.
bir saat. Bir diğer enerji düşürücü kendini, bu bütün insanlar için geçerli.
Evet.
Ben bunu ilk fark ettiğimde diyeceksin ki yani bütün insanların nasıl bilinçaltına baktım.
Evet.
Pandülle bakabiliyorum.
Evet.
Yüzde bile çıkıyor yani. Bakın bu anne babadan ve aileden gelmiyor. Bu ortak insanlık hikayesinden geliyor.
Hmm.
Tüm insanların daha doğuştan günahkar, suçlu ve kötü olduklarına dair bir kayıt var. Kayıtla başlıyorsun.
Doğuştan günahkar ve suçlu.
Evet. Çünkü senin ilk atan Allah'a karşı çıkmış, cennetten kovulmuş.
Hmm.
E, onlar kovulduğuna göre, onlar günahkar olduğuna göre, zaten biliyorsun Hristiyan teolojisi tamamen bu şey üzerine kuruludur. Onun için Orta Çağ'da insanları inim inim inlettiler e, kilise.
Bir de ayıplanan bir seremoniyle dünyaya geldiğimiz bilgisine haiz olduğumuz için daha küçük yaşlardan.
Ha, bir de o var tabii ki. O da ayrı bir şey. Şimdi seks, cinsellik tabii o da ayıp, günah.
O da değil mi? Yani ha, yasak pis bir şeyle dünyaya gelmişiz. Yani o aradaki bağlantı zaten travmatik.
Pis bir şey, evet. O var. Ee, şimdi o dört şey, yani suçlu, günahkar, kötü ve borçlu. Borçlu.
Hmm.
Minibüslerin arkasına yazarlar. Bugün Allah için ne yaptım? Allah Allah. Allah'ın bir şeye ihtiyacım var ya. Bu ne büyük bir e, hakaret yaratıcıya. Sen Allah için bir şey yapabilir misin? Allah senin kendin için bir şey yapmanı ister. İyi şeyler yapmanı, mutlu olmanı ister. Aa, olur mu? Allah bizi sınamak için dünyaya gönderdi. Mutlu olmamız için değil. İşte buna şiddetle karşı çıkanlar korkuyorlar çünkü. Mutluluktan acayip korkan insanlar. Bakın şeyde Hitler ve avanesini ben uzun uzun inceledim. <laughs> Göring, işte Hess, Rudolf Hess, Hermann Göring.
Hı hı.
Bir tane daha onun şeyi var, yardımcılarından bir tanesi, üç dört tanesi böyle. Hepsinin ortak özelliği bastırılmış çocuksu sevgileri ve şiddete meyili. Bir de şiddet uyguluyorlar tabii onlara ayrıca. Ve tabii korkunç bir intikam duygusu var.
Ha, çocukluk oluyor.
Ve ama aynı zamanda mutluluktan, seksten ve sevgiden acayip korkuyorlar. Biliyorsunuz e, söylendiğine göre Hitler'in iktidarsız olduğu vesaire vesaire.
Söylenir, evet.
Birlikte olduğu kadınların çoğunu öldürüldüğü sonradan. Yani o sırrı ortaya çıkmasın diye. Garip garip cinsel e, davranışlarda bulunduğu.
Hı hı.
Neden? Çünkü onun için demin söyledik ki cinsellik bir kere haz içerdiği için tehlikeli, bir de pis bir şey yani.
Hı. Evet.
Ve kadınlara ve çocuklara karşı müthiş bir nefreti var Hitler'in.
Hı.
Ve etrafındakilerin hepsinin. Ve sevgiye karşı müthiş nefretleri var. İnsan yumuşaklığa, şefkate karşı müthiş bir nefretleri var. Bunu doğuran şey ne? İşte Hristiyanlık teolojisi. Bana göre tabii ki. <laughs>
Hı.
Sen insanoğlunun hepsinin suçlu, günahkar olduğunu e, şey yaparsan, beyinlerine kazırsan, kendinden nefret etmeyi öğretmiş oluyorsun onlara.
Kendinden nefret etmeyi. Zaten Hristiyanlığın kurucusu İsa değil biliyorsunuz, Paulus'tur. Paulus kurmuştur. Yani İsa Hristiyan değildir zaten. İsa Müslümandır.
Hı hı.
Yani biliyorsun senin programına katılan çok e, bu konuda mürekkep yalamış, okumuş, e, incelemiş insanlar hep aynı şeyi söylerler. Tek din vardır, İslamiyet.
Tek gün oldu yani. Evet.
E, e, şeyde bütün peygamberler İslam peygamberidir. Dolayısıyla İsa da İslam peygamberidir. Hristiyan değildir yani. Hristiyanlığı kuran Paulus'tur ve kadınlara özellikle acayip düşmandır. Kadınları toplantılara ve ibadet yerlerine girmemeleri gerektiğini, girseler bile başlarını kapatıp kenarda öylece oturmasını gerektiğini söyler.
Görünmez olmaları yani.
Tabii günahkardır çünkü. Onlar zaten e, elmayı alıp da şeye veren o, o ya şeytanla işbirliği yapan.
Hı hı.
Onlara göre söylüyorum. O yüzden bu Hristiyanlık böyle geliyor geliyor. Önce din savaşları var. Birbirlerini kesiyorlar, öldürüyorlar. Yüzyıllardır aynı dinin mensupları.
Hı hı.
Sonra da bu sefer Avrupa kendi içinde savaşıyor zaten. Bu sefer dünya savaşı çıkıyor. Bu savaşı kotaran, yürüten kim? Hitler ve avanesi. Yani başlatan. E bakıyorsun onların psikolojik hallerine, e bu çıkıyor işte. Şimdi sadece enerjinin düşmesi değil, bir süre sonra daha da aşağı inince, enerji düşünce bu sefer hayat karşıtı ve hayattan nefret eden, sevgiden nefret eden insanlar olmaya başlıyor. Çünkü korku, yaşama korkusu, e, sevinç duyma, şevk duyma, hayatı eğlenceli bir şekilde yaşama korkusu o kadar yüksek oluyor ki bu sefer o enerji kendi içine ve başka insanlara yöneliyor.
Hı hı.
Biliyorsun Orta Çağ'da e, cadı avı kadınlara yönelik e, bu e, av diyelim, e, uygulanan terör, e, kadının hayatın yaratıcısı olması bir, şefkatli, merhametli olması iki, üç diyelim.
Evet. Hı hı.
Dördüncüsü de cinsellik yönünde erkeklerden çok güçlü oluşu.
Tehlike olarak görüyorlar.
Erkek bir kere orgazm olur, kadın çok kere devam eder. Ürkütüyor insanları. Çünkü o çağın insanları her türlü iyi ve güzel şeyden acayip korkuyorlar. Acayip korkuyorlar. Ve bu sefer ne oluyor? Onları yok etmeye çalışıyorlar. Kurban kim? Kadınlar.
Çünkü tehlike olarak görülüyor.
Tehlike tabii ki. Şefkat onda, merhamet onda, cinsellik hazzı onda, sezgi onda bir de sezgi.
Hı hı. Hı. Evet, ön sezim.
Doğayla bütünleşme onda, doğayla bütünleşiyor.
Hı.
Şifacılık onda.
Evet.
Şifacılık kilisenin hiç hoşlanmadığı bir şey. Çünkü kilisenin otoritesini elinden alıyorsun sen. Şifayı verecekse de kilise verecek. Bunlar yapacak. Kilisenin dışında başka kimse yapamaz. Ne yapacak? Haç, haçı böyle tutacak. Dua okuyacak. İnsanlar iyileşecek. Şimdi mesela yeni öğrendim, bir kere daha duydum. Ee, kilise otoritesini en çok sarsan şeylerden bir tanesi tabii buluşlar falan, bilimsel buluşlar ama e, veba salgını. Çünkü veba salgınında e, papazlar falan dua ediyor. Rahipler şunlar bunlar, hiçbir şey olmuyor. Devam ediyor. Bu sefer de kendi otoriteleri sar sarsılınca diyorlar ki işte siz günah işlediniz ondan bu oldu diyorlar. Ama önce deniyorlar iyileştirmeyi.
Yani ceza.
Yine iş doktorlara kalıyor. Onlar bir şeyler yapmaya çalışıyorlar.
Hı.
Onlardan biri de e, şey meşhur e, astrolog kahin Nostradamus.
Nostradamus.
O şey doktor aynı zamanda ve e, vebayı iyileştirmek için bazı ilaçlar araştırdığı, bulduğu da söyleniyor vesaire.
Hı hı.
Şimdi e, daha da derinde ki enerjimizi düşüren şey Tanrı'dan korkmak. Sadece korkulacak bir varlık olduğunu zannetmek. Yani o bizi seven, efendim?
Ve yine küçük yaşta. Ve yine küçük yaşta böyle öğrenmek, değil mi?
Tabii tabii küçük yaşta. İşte Allah baba seni görüyor falan. İşte ceza cehennemine atar. Yani bizi seven, koruyan, gözeten, hiç yoktan var eden, bize kendinden en iyi özellikleri veren, bize çok büyük şefkat, merhamet gösteren bir varlık değil. Nasıl anlatılıyor? Tam tersi. Ve sen kafanda öyle bir tanrı şeyi fikri oluşturuyorsun ki kaçacak delik arıyorsun yani.
Evet.
Ne oldu? İyice sindin, saklandın. Aman beni kimse görmesin. Aman o beni görmesin yani. Bir yere sineyim, hareketsiz kalırsam belki beni görmez. Tabii şimdi ben çocuk aklıyla konuşuyorum ama bunlar bilinçaltında mevcut. Ben kafamdan uydurmuyorum. Ve bunların çoğunu da bir kitapta okuduğum için söylemiyorum. Çalışmalarım sırasında danışanlarımdan öğrendiğim şeyleri anlatıyorum. Onun için kanlı, canlı, reel, hakiki şeyler bunlar.